Biz hiç yazı görmedik, kışta doğdun dediler. Biz hiç yazı görmedik, kışta doğdun dediler. Ne baharda geleni sensin sandım dün gece. Ne baharda geleni sensin sandım dün gece. Titredim efendim, seni andım dün gece. Titredim efendim, seni andım dün gece. Onun geçtiği sokaklar güller kokar dediler. Onun geçtiği sokaklar güller kokar dediler. Ötelerden kokularla geldin sandım dün gece. Ötelerden kokularla geldin sandım dün gece. Titredim efendim, seni andım dün gece. Titredim efendim, seni andım Dün gece titredim efendim, seni andım dün gece, titredim efendim, seni andım dün gece.
Eyvallah. Beste
Ertuğrul Erkişi.
Ertuğrul Erkişi bugüne kadar yaptığımız programlarda yegane konuğumuz oldu.
Selamlarımız olsun.
Gerçi bu eseri okutmadık ona geldiğinde ama hakikaten ellerine yüreğine sağlık. Muhteşem bir beste olmuştu bu. Bunun sözlerinin yazarı belli değil herhalde bildiğim kadarıyla.
Yok değil.
Yani yazmış, ortaya salmış eseri, ondan sonra ismini de koymamış ama hakikaten evet. Efendimiz'e o muhabbeti, aşkı bu kadar güzel anlatan, bilmiyorum böyle bu kadar güzel bestelenmiş başka bir...
Dün söylemiştiniz ya abi, e, yine dünkü eserlerden birine örnek.
Evet, sözlerle bestenin çok uyum.
Hem söz bakımından hem müzikal bakımdan uyum var abi.
Eyvallah, eyvallah. E, ağzına sağlık.
Eyvallah.
Bu ilahi dersleri doğru.
Selamlar olsun yeğeninize abi.
<laughs> Eyvallah. Hocam, hem dediniz ki Asuman Krause'nin yazısında bazı güzel notlar var. Onları devam edelim, aktaralım. Belki kaçıranlarımız varsa iyi tespitler var orada demiştiniz. Bir de dünden kalan bir sözümüz var. Çünkü dün programımızı kapatırken namaz insanı mesuliyet sahibi yapar demiştik ya.
Evet.
O sevgili izleyicilerimize yarın bunu izah edelim, anlatalım demiştik. Oradan da devam ederiz ama buradaki notlarımızı önce alalım.
Tamam. Şimdi bu hanım kızımız, Allah uzun ömür versin kendisine, efendim ezan sesini havaalanından eve giderken duyduğumda hissettiklerimi anlatamam diyor. Ezan sesini duymayı çok özlemişim diyor. Ve beyaz peynir yemeden de durulabileceğini yurt dışında. Lakin ezan sesini duymanın ancak gurbette anlaşılacağını ifade etmiş ve arkasından da sabah ezanını o sessizlik içinde duyunca şükrediyorsun sağlıklı olduğuna. Şükrediyorsun sağlıklı olduğuna, içine huzur veren başka bir duygu daha yok ezanın dışında diyor. Başka bir duygu yok. Şimdi Emin Işık Hoca'yı dinledim ben akşam birazcık da. O hocam ben ellerinden öperim. Hoca fedakar insandır. Pazar günleri İstanbul İmam Hatip'e gelirdi. bin dokuz yüz altmış üç altmış dörtlü yıllar pazar günü kaç kişi varsa üç beş kişi toplar bir sınıfa, orada bize bir şeyler anlatırdı hoca. Bir şeyler anlatırdı. Ta oradan hocayla şeyimiz var. Diyor ki bak biz aşağı yukarı, ben diyor şimdi yetmiş iki yaşındayım. Biz elli altmış arkadaştık diyor aynı sınıfta. Bir kısmı hasta oldu, bir kısmı şu oldu, bu oldu, bir kısmı bastonla geziyor, bir kısmı da toprağın altında. İşte sekiz on kişi kaldık diyor.
Ben her banyoya girdiğimde kendim banyo yapabiliyorum. Bastonsuz gezebiliyorum. Abdestimi rahat alabiliyorum. Rahatça ihtiyaçlarımı temin edebiliyorum bu yaşta olmama rağmen. Ama bu yaşta olup da bu imkanlardan mahrum olan bir dünya insan var. Öyleyse Allah'a şükretmek lazım diyor. Evvela benim saygıdeğer seyircilerimiz Müslüman olarak yaratıldıkları için Allah'a şükretmek durumundadırlar. Çünkü Müslümanlık güzellik demektir. Müslümanlık sevgi demektir, saygı demektir, hürmet demektir. Müslüman saygısız olmaz, Müslüman sevgisiz olmaz. Siz yeryüzündekilerine sevgi gösterirseniz gökyüzündekileri de size sevgi gösterir diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Öyleyse Müslüman her halükarda bu dine mensup olduğu için yatıp kalkıp Allah'a şükretmeli. Şükretmeli. Onun için Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethedince efendim hapistekiler de şey değil midir? Çıkarmış, bir kısım papazlar varmış hapiste. Niye o papazlar hapsolmuş? Papazlar demişler ki bu Fatih bu İstanbul'u alır. Alır. Niye? Oturmuşlar Ayasofya Kilisesi'ne efendim papazlar kendi aralarında tartışıyorlar, konuşuyorlar. Hani bizde de olmaz mı? Lüzumsuz şeyleri konuşuruz. Allah'a şükür bu sene o sakız makız meselesi unutuldu gitti. Ya ben takip edemiyorum, dinleyemiyorum ama yok.
<laughs> Var var.
Yani sorularda var.
Sorularda gene var da biz.
Şimdi Hazreti İsa sünnetli mi doğdu, sünnetsiz mi doğdu? Hazreti İsa'nın göbeği kesik miydi, değil miydi? Papazlar bunu tartışıyorlar. Fatih gelmiş surları dövüyor. Onlar yani millete moral vermesi gereken insanlar, önde bulunması gereken insanlar oturmuşlar Hazreti İsa'nın sünnetiyle, Hazreti İsa'nın efendim e, göbeği kesik miydi değil mi? Onun münakaşasını yapıyorlar. Peki Hazreti İsa sünnetsiz gelse sana ne? Ne faydası var? Sünnetsiz gelse ne zararı var? Sünnetli gelse ne faydası var sana? Ha, göbeği kesik gelse faydası ne? Kesik gelmese zararı ne kardeşim? Ama lüzumsuz şeyleri tartışma meselesi. Sen önder olacaksın, rehber olacaksın. İşte onları çıkarmış, gidin demiş, serbest bırakıyorum, mahkemelerimi gezin benim. Mahkemelerimi. Onlardan bir tanesi de Molla Fenari, Osmanlı'nın aşağı yukarı ilk Şeyhülislam'ıdır. Bursa. Efendim gelmişler, bir adamcağız pazardan bir at alıyor. At. Mesuliyet makamında olan dostlarımız bunu iyi dinlesinler. Bir at alıyor, eve geliyor adamcağız pazardan, atın hasta olduğunu anlıyor. Hemen koşuyor Şeyhülislam'a. Kadıya koşuyor, ona anlatacak ki derdini, atını iade etsin, parasını geri alsın. Geliyor makamda Molla Fenari'yi bulamıyor. Bulamıyor. Yarın gelirim diyor, gidiyor adamcağız ve at gece ölüyor. Gece ölüyor. Şimdi zararı kim karşılayacak? Adamcağızın zararı var.
Ertesi gün Molla Fenari bu işe vakıf oluyor ve adamı çağırıyor. Gel kardeşim diyor. Sen hiç üzülme, senin atının parasını ben ödeyeceğim. Nasıl olur efendim? Eğer ben makamımda bulunsaydım o gün, ihmal etmeseydim de gelip makamda otursaydım sizin derdinizi dinleyecektim. Atınızı sahibine iade edecektik. Oradan paranı alacaktık senin. Ama ben makamda bulunmadım. Bulunmadığım için senin işin ertesi güne kaldı. Ertesi güne kalınca da at öldü. Zarar senindir ama o zarara ben sebep oldum. Öyleyse onu ben ödeyeceğim diyor. Bu milletin zararına sebep olan nice bürokratlar var. Zıkkım olsun yiyeceği bir milyon, iki milyon, üç milyon rüşvet için bu devletin, bu aziz devletin, bu necip milletin milyarlarını heba eden bir dünya haramzade insan vardır. Onun için yani din mesuliyettir, mesuliyettir. Ama o mesuliyeti hissederseniz eğer, yoksa ben ibadet yapamam ama kalbim temizdir filan. Benim de dedem hocaydı işte, amcam müftüydü, dayım bilmem neydi filan. Fransız öyle diyor. Diyor ki geçmişleriyle kuru kuruya övünenler en kıymetli varlığı yer altında kalan patatese benzerler diyor. Patatesin de en kıymetlisi yerin altındadır ama şeyler işe yaramayan pürüzler şeyin dışındadır, üstündedir. Şimdi Müslümanlar yani insanlar, Türkiye'de yaşayan insanlarımızın e, özellikle inanan insanlar için söylüyorum ben, namazsız Müslüman, duasız Müslüman, oruçsuz Müslüman olmaz. Hava çok sıcak, hava çok sıcak, efendim çok hararet var filan. on beş yaşındaki, on iki yaşındaki, on üç yaşındaki efendim yavrularımız oruç tuttuğu halde altmışına yetmişine merdiven dayamış. Efendim Mevlana sordu bu papaza. Papaz efendi sen mi büyüksün, sakalın mı büyük dedi. Vallahi ben sakalımdan kırk yaş büyüğüm dedi papaz. E yazık dedi ya, sakalın hidayete ermiş, sen hala dalalettesin. <laughs> Yani sakalın bembeyaz olmuş dedi, hidayete ermiş, sen hala dalalettesin arkadaş dedi ya. altmışına yetmişine merdiven dayamışım, ben Müslüman, ben Müslüman adam. Şu mübarek mevsimde hiçbir hastalığın yok doğru dürüst, dayanamıyorum. Niye dayanamıyorsun? Açlığa dayanıyor mu? Susuzluğa dayanıyor mu? Sigarasızlığa dayanıyor mu? Öyleyse oruç bu Allah'ın emridir. Onu tutmakla mükellefsin. Namaz bu Allah'ın emridir. Peygamberine diyor ki namazı kıl. Allah diyor peygamberine. Peygamberin gelmiş geçmiş bütün günahları affedildiği halde sabahlara kadar namaz kılıyor. Hatta diyor ki kitaplarımız ayaklarının altı şişinceye kadar ayakta duruyordu. Secdeye kapandığı zaman gözünden akan yaşlar seccadesini ıslatıyordu. Dediler ki ya Resulallah, anamız babamız sana feda olsun. Allah senin bütün günahlarını affettiği halde nedir bu kadar ibadet? Ben Allah'a şükreden bir kul olmayayım mı diyor. Ya Rabbi şükür şükür değil Gürkan Bey.
Hocam burada akla şöyle bir şey geliyor. Şimdi bir tespit belki, benimki yanlış bir tespit de olabilir. Ama yanlışım varsa lütfen düzeltin.
Şimdi toplumda bir takım sosyal sınıflar oluşmuş ya. Yani ne gibi? Mesela birileri bir şey takıyor vücuduna. Çocuklar da özeniyor, onlar da takıyorlar. Kaşına, gözüne, kulağına, burnuna bir takım metaller. Şimdi niye taktığını sorduğunuz zaman aslında onu takanlarla ilgili bir sosyal sınıf oluşuyor. O sosyal sınıfa ait olmak istiyor. Yani bir, bir yer arıyor kendisini. Şimdi tesettürle alakalı da bu sıkıntıyı görüyoruz toplumumuzda. Elbette ki insanlar inançları gereği örtünürler. Ama birçok insanın da vücudunun diğer e, başını örtmesinin dışında tesettürüne dikkat etmediği zaman ya da toplumun içerisinde başka türlü hareket ettiğini gördüğümüz zaman, genç kızlarımızın tesettürüne uygun hareket etmediğini gördüğümüz zaman şöyle bir şey hissediyorsunuz. O da başı örtülüler toplumsal sınıfına dahil olmak üzere sanki başını örtüyor. Yani o işin şuurunda değilmiş gibi. Namazda da bu tehlike var. Yani mahallede camiye giden bir kitlenin içerisinde camiye gitmek için bu sefer insan idrak ederek şuurunda namazı kılmadığı zaman işte o lezzeti alamıyor. İşte o namazın kendisine sağlayacağı faydaları, hani namaz insanı mesuliyet sahibi yapar, namaz insanı kötülükten alıkorur, namaz insanı başkalarına karşı muhabbet ve sevgiyle bakmaya vesile olur. Bunları yapmıyorsa o işin idrakinde ve şuurunda olmadığının aslında delili değil midir bunlar?
Hangi işi yaparsanız yapın, o iş size sevdirilmemiş ise, o gençlerimiz bizim hani kulağına küpe, burnuna bilmem ne takan gençlerimiz var ya, bu gençlere kendi kültürümüzü vermediğimiz için, veremediğimiz için, vermediğimiz için, veremediğimiz için o yavrular böyle demode olmuş bir hayata özeniyorlar. Demode olmuş bir hayat. Batı bundan vazgeçmek için azami gayret gösteriyor. Biz de böyle adeta hopluyoruz oraya. Hopluyoruz. Dolayısıyla siz vermezseniz düşman daima açık bıraktığınız kapıdan girer demişler. Açık bırakan bir, bırakılan bir kapı var. O gönül kapısı. Yavrularımızın gönlünü açık bırakmışız, boş bırakmışız. Boş bıraktığımız için bunu başkaları doyuruyor. Başkaları doyurunca da işte o delikanlılarımız efendim kulağında küpe, bilmem kafasında bilmem ne, başında bilmem ne. Şimdi bakıyorum ben kızlarımızın boydan boya burası efendim simsiyah. Ne? Ne diyorsun onu, dövme mi diyorsun? Dövme. He. Nedir bu? Bu nedir? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dövmeye lanet okuyor. He.
Şimdi bir, bir soru var, okuyacaktım ama sevgili izleyicimiz dinleyiniz, dövme konuşuluyor şu anda.
Ha, dövmeye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem lanet ediyor. Allah Resulü'nün lanet ettiği bir işi onun ümmeti olan Ayşe'den doğma, Fatma'dan doğma, Hatice'den doğma, Ali'den olma, Ahmet'ten olma, Mehmet'ten olma insan nasıl yapar bunu? Boşluk var, boşluk. Boşluk olunca yapar onu. Boşluğu